Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, doğum gününde alan hediyeleri açacağız. Arkadaşlar düşüyordum az kala, böyle oldum gördüğünüz gibi. Bu elbisem. Annem almıştı bunu, hatırlıyorsunuzdur.
Arkadaşlar böyle. Çok güzel.
Evet.
Kız da bu şekilde.
Bunu kim almıştı anne?
Tam Defne'nin sevdiği gibi bir elbiseydi.
Abla bunu kim almıştı?
Onu anne.
Annem aldı bunu. Böyle cüzdan.
Cüzdan.
Abla sen göster, ben yakınlaştıramıyorum çünkü sallan beri. Bunu da annem aldı.
Hı hı.
Böyle kanat.
Pantolon askısı.
Böyle pantolon askısı, evet arkadaşlar.
Ay kafam karıştı anne ya.
Bu şekilde böyle buralarına unicorn.
Bunda baş doğum gününde gelen bütün arkadaşlar ve bütün kuzenlerim aldı bunu. Kim almıştı?
Kübra.
Kübra, Kübra Poyraz diye.
Poyraz aldı.
Ee, bunu Poyraz aldı. Lip balm.
Ba şey Barbie'li arkadaşlar.
Bunu da ablamın arkadaşı aldı bana.
Böyle.
Böyle kış için.
Böyle pompikli.
Evet.
Bu şekilde.
Aslında ben unicorn yaptım ama böyle almışlar. Ama yine de, de güzel. Böyle bunu da ablam aldı. Squishy. Dondurmalı.
Dondurmalar arkadaşlar.
Ve patik.
Bunu da ben aldım arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şurada çok güzel bir detay var. Ee, burası unicorn ve gökkuşağı.
Arkadaşlar gözlerinizi kapayın. E, çünkü çok sürpriz bir şey geliyor. Gözlerinizi kapayın. Ta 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 ta. Açabilirsiniz. Ay. Aa, takım mı?
Evet.
Fark etmedim ben.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da artık ben giyerim.
Yeah.
<laughs> Gerçekten bana oluyor arkadaşlar bu arada bu. Ben giyeceğim bunu da.
Arkadaşlar e, artık ben beş yaşına girdiğimce hiçbir şey bana olmayacak sanıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar.
Evet, yeni yeni şeyler gelmiş ona.
Evet. Bunu da babam aldı şemsiye. Ee,
Açayım.
Hı hı.
Ben açayım.
Aç istersen bir.
tamam. Bu abla sen açsana ben. Çünkü benim elim kapatırken bazenleri
Arkadaşlar şu şekilde. Şu şekilde. Öyle.
unicorn.
Kapatması da çok güzel. Al Defneciğim.
Allah.
Kapatsan iyice aşağı çek.
Diyorum.
Evet. Ben şunu kapatayım.
Allah sen. Bunu da biliyorsunuz babam almıştı.
Evet.
Anne.
Puzzle değil mi bu?
Ne?
Puzzle.
Evet, puzzle. Şöyle. Bunu da Kuzenlerimden birisi aç aldı.
Bu şekilde arkadaşlar bakın.
Biz dayanamadık, açtık.
Evet. Chelsea'nin okul yeni okula başlama seti.
Seti. Evet. Ben okula başladığım için e, kuzenim bana bunu almış. Chelsea de okula başlasın.
Evet.
Arkadaşlar burada yeni Chelsea oldu. Güzel.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, kızlar dayanamadı açtılar ama bunu sonra gösterirler.
Arkadaşlar. Baby Life seti. Allah. Emziği düşmüş kızın. Arkadaşlar bu şekilde.
Yüzebiliyor.
Evet. Yüzemiyor aslında ama.
Yıkanabiliyor sadece.
Evet.
Evet, yıkanabiliyor ve konuşamıyor. Çünkü bozulunca ağlıyorum ben her şeye.
Evet. Pilli olanları yıkalamak istiyor.
Evet.
Sonra bozulunca da ağlıyor Defne.
Aha.
<laughs>
Arkadaşlar burada da böyle saçlarını silmek için şeyimiz var.
Evet. Aslında o şeyi mendili herhalde kurulamak için. Bu da böyle ee,
Boyama gibi.
boyama. <laughs> Lol bebekli boyama.
Boyanan puzzle'mış.
Altılı mum boya kalemi.
Hem boyanıyormuş hem de puzzle olarak kullanılıyormuş.
Mum boya kalem. Aa.
Hmm.
Evet, bir tarafı renksiz, bir tarafı renkli.
Hmm.
Evet. Senin bir tane Elsa'lı vardı, hatırlıyor musun Defne?
Hı hı. E, hala da duruyor.
Hı hı.
Boyanmamış halde.
Boyanmış.
Arkadaşlar böyle lol bebekli bir şey, bir tane bir tane daha şöyle e, lol bebek çıkacak içinden ama böyle şey böyle şey çıkacak.
Evet. Yani.
Evet.
Boyaması da var böyle bu şekilde. Şuraya boyuyorsun.
Boyama değil de mıknatıslı.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar o ağır biraz.
Evet.
Arkadaşlar böyle etkinlikler var.
Böyle elime
Bir de puzzle çıkıyormuş sanırım içinden. Çok değişik şeyler var.
ablacığım özür dilerim. Böyle ağır arkadaşlar. Şey yapamıyorum, kaldıramıyorum. Bu da ablamın.
Evet.
Evet, bu benim. Arkadaşlar bu da Defne'nin. Kumbara arkadaşlar, arkasında boyaması var.
Ar
Şöyle göstereyim.
Bakın ben gösteriyorum abla.
Bayağı da büyük bir şey.
Bakın arkasında böyle çocuk boyamış. Gösteriyor kartından şöyle.
Hı hı.
İçinde boyama var. Evet, bunları da kim?
Bunların videosunu çekeriz zaten.
Evet arkadaşlar.
Abla, bir de arkadaşlar bu kumbara, boyanan kumbara. İstediğiniz gibi tarzınıza boyayın bunu.
Ben demiştim Defneciğim.
Hı hı.
<laughs> Karıştı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Herkese teşekkür ediyor musun Defneciğim?
Bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Ve sayemizde büsbüyük ve büsbüyük benim beş yaşına girdiğim ailem geldi. Sizin yaşınızdaki çocuklar, benim yaşımdaki çocuklar Hep böyle annelerinizden, babalarınızdan isteyin. Ee, arkadaşlar bu arada ben bunu alacak, Bebe Live'ı alacaklarını düşünmedim hiç. Bebe Live zaten aklımda değildi. Böyle anne şunları da göster.
Onları sonra göstereceğim.
Tamam. Arkadaşlar ve kuş var burada. Artık bay bay diyoruz. Çünkü beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayalım.
Görüşmek üzere.
Videolar ay neydi?
Videolarımızda ilk size haberdar olursunuz. Görüşmek üzere.
Abone olursanız videolarımdan ilk haberdar olursunuz.
Gör, görüşmek üzere.
Videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Karıştı her şey arkadaşlar.
Sen de bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay.